Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün seviye devam ediyoruz. Evet, bugün A'da kalmıştık bir önceki videoda. Şimdi bugün B'den devam edeceğiz. Bugün B ile C yapacağız. Bugün iki harf yapacağız. Evet arkadaşlar, vakit kaybetmeden başlayalım. B. B Bartın ne? Bartın neymiş ya? Bartın'a bakalım. Neymiş Bartın? Ben bunu bilmiyorum. Evet. Sonra B ile olan Bartın madeni. Yine aynı şey. Bir arkadaşlar. Bartın madeni ile Bartın aynı şeymiş. Beşiktaş varmış. B ile başlayan harflerde puan durumuna geçiyor. Başka bir mi var? Olmazsa olmaz. Her zaman market çıkar. Çıkıyor arkadaşlar. Her zaman nerede bir? Aydın Tabacı'nın orada. Özel Trakya Hastanesi'nin orada. Trakya tabi özelliğin şuralarda yakınlarda vardı, evet. Daha sonra Bursa hava durumu da var. Bursa hava durumu bile var. Neyse, onu geçelim Bursa hava durumunu. Arkadaşlar başka Bursa hava durumunun kadar mıydı herhalde? Bursa hava durumuna kadar mıydı? Ee, evet. Karahan. Bu kim? Bunu geçelim. Bunu da bilmiyorum ben. Evet arkadaşlar, B bu kadar. Şimdi C'ye geçelim. Evet, C. Çevi. Çevi. Çevi olması gerekmiyor muydu? Ç. Çevi ve C'de çevi olmuyor. Çeviyi saymıyoruz arkadaşlar. Göstersek bile saymıyoruz. Evet, Cumhuriyet var. Cumhuriyet. Evet. Cumhuriyet deyince ilk önce Cumhuriyet gazetesi çıkıyormuş. Bunu da unutmayın. Canlı maç izle. Maç var mı ki şu an? Yok, şu an maç yok. Ee, bir gün önce varmış. Yok. Ma- canlı maç yok. Arkadaşlar çıkıyor ama canlı maç yok bugün. Canlı T V bu nasıl bir canlı yayın televizyon. Canlı T V, canlı yayın. Var başka C ile başlayan canlı yayın. Canlı T V vardı. Cimri. Cimri. Cimri'yi biliyoruz. Cimri. Cimri. Var başka. Canlı T V izle. Evet, canlı T V izledi de bu kadar var arkadaşlar. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye. C B B yazınca B blok.